Şimdi olsan yanımda, sarsam, dokunsam sana. Bir nefes gibi muhtacım sana. Her şey bir sigaranın bitmesine bağlı gibiydi. Sigara bitti, sen de bittin. En azından o benim için yandı. Peki sen kimin için yandın? Gittiğinde elimden tutan kırık masamdaki rakı ve sigaraydı. Rakı uyuşturdu beni, sigaraysa içimdeki tüm aşkı dumanla gizledi. Bunun için ne düşünüyorum ne de özlüyorum seni. Ha affettim sanma, senin ruhun, senin ruhun zaten kahpeydi.
Git yüreğin yansın git, umrumda mı sandın, öl bit aşkıma canım.
Yeah, yeah, MuTLu Bars, yeah. Bu gece kıldılar aşkımızın cenaze namazını. Ben burada yatsayken kimin dibindesin yalancı? Sana bakan yürekte aşk, görme aşkı sikene kaç. Ne yapsan da fayda etmez, senin kalbin bir kere aç. Ben her şeyi silip attım, yalnız sende mutluluk. Sen insansan ben de insanım, yaptıkların çok acır. Unutacağımı sanma, sol yanımda izin var. Üzüleceğimi de sanma, üzülmem bir kahpe için. İçime içime dert oldu evet, bana bakıp da öpüşmenin. Bunun ne anlamı var, tamam acı vermek istedin. Acıyı verdin yeterince, umursamaz tavrına. Gözümün içine baka baka, yapma Allah aşkına.
Git yüreğin yansın git, umrumda mı sandın, öl bit aşkıma canım. Git yüreğin yansın git, umrumda mı sandın, öl bit aşkıma canım.